Gitarist T V'de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda çok değerli arkadaşlarım Buse Duygu, Han Kanal, Pratik Oyun ve takım elbiseli oyuncu var. Onlarla birlikte arkadaşlar Murder Mystery, yani ağzımıza burnumuza girme oyununu oynayacağız. Hazır mısınız arkadaşlar? Hoş geldiniz. Bu müziği açan arkadaşın ağzını burnunu kırmak istiyorum. Katil varsa lütfen şunu öldürsün. Öldürecek var mı?
Ya- Yanında mute var ya, ona bas abi, sol aşağıda. Mute'ye bas.
Abi mute ya ben belki dinlemek istiyorum yani.
Ha, pardon o zaman kardeş.
Belki ben dinlemek istiyorum ama te- arkadaşlar telif geliyor biliyor musunuz? Sonra kanalım falan kapanır. Boş verin, yapmayın böyle bir şey. Neyse, şu yandaki yazıları kapatalım. Bunu da bunu nasıl kapatıyoruz? Sen şuna tıklıyorsun. Ha, tamam.
A, ben öldüm.
Niye öldün?
A!
Ben
Hop.
Beni niye öldürdünüz?
O!
A, katil misin?
Katildin.
Katil misin? <chuckles>
Çok fenasınız ya.
Yine E T'yi başına geçti arkadaşlar bu arada. Katilimizin. Ee, buradaki heykelimizin değiştiğini fark ettik. Sürekli değişiyor. Bak göz, gözlük gelmiş heykele.
Gözlük gelmiş.
Duygu. Görüyor musun?
Hiç de sevmedim ben.
Ha. Aa, niye ya? Gözlük iyi ama güzel gözlük yani, ben beğendim.
Ya bu bir şey söyleyeceğim.
Harika.
Niye sürekli değişiyor?
Abi bilmiyorum artık. Arkadaşlar bugün değerli arkadaşlarımızla, hayranlarımızla birlikte ve bizim değerli ekibimizle birlikte arkadaşlar Murder Mystery oynuyoruz. Her zamanki gibi biliyorsunuz çok eğlenceli oluyor bizim Murder'lar ve e, Samet'in gülünden de şöyle bir kokucuk alayım. Oh, Samet çok güzel kokuyor gülün.
Daha derin al, derin.
Evet arkadaşlar.
Kardeşim derin.
Like atmayan var ya, en en pis murder'dır ya.
O ne lan?
Aynı yere geldik.
Oo.
<chuckles> Hiçbir şey değişmedi.
Evet
Abi.
Ne oldu?
arkadaşlar, acilen Murder'ı bulmamız lazım. Ee, aha.
İçeride içeride. İçeride içeride.
İçeride girmeyin.
İçeride.
Kim?
İçeride birisi, ortada biri.
İçeride içeride. Dur şimdi. Bence Duygu ya. Kim dedi böyle bir şiddetle?
Duygu. Yine mi Duygu? Yine mi Duygu?
Saçmalamayın be! Benim ne işim Anam bu kız ne ne biçim ölmüş?
Samet bak içeriden çıkan. Aa Duygu Duygu Samet. <laughs>
<chuckles> Şuna bak. Bekliyor.
Abi şimdi kaç defa Duygu ya?
Kim?
Nasıl bir şanstır bu?
Yo, ben değilim.
Allah Allah.
Ben değilim.
Değil misin gerçek?
Duygu gözümün önünde yapıyorsun. Gözümün önünde.
Aa Duygu! Duygu, Duygu, Duygu. Duygu, Duygu, Duygu.
Hayır.
Gözümün önünde.
Ya bu bıçağı kim verdi?
Elinde bıçak var. <laughs> Arkadaşlar elinde ekmek bıçağı var.
Ya bu bıçağı bana
Ekmek bıçağıyla insanları doğuruyor.
La vursana pratik, ne yapıyorsun?
Pratik öldüremedi iki saattir. Pratik ölecek galiba. Bakayım, öldü galiba.
Oh.
Öldürdü beni. <chuckles> Kahretmesin.
Geber geç oldu.
<chuckles>
Geçmiş olsun canım.
Ben nasıl saklanacağım burada? Aa bir dakika, çok güzel bir yöntem buldum. Arkadaşlar saklanabilir miyim bakayım şu.
C E.
Hayır! Gelme ulan.
<chuckles>
Saklanamazmışsın.
Gelme ulan.
Bak bak. Bak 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 bak. Gel buraya.
A!
Bak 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 bak.
Bak katil, saklananlar var, sana ispiyon vereyim.
Arkadaşlar şöyle saklanacağım, belki görmez.
Asansör gibi bir şeyin içerisinde saklanıyorlar kabinde. iki kişi. Bir de oturmuşlar keyif yapıyorlar.
Hımm.
Hı hı. Sürprizi yapsana onlara bir.
Ay beni bulabilir mi acaba? Çok merak ediyorum.
Silah aşağıda bu arada.
Aa.
Aynen abi fark ettim de. Bak beni kovalıyor ya.
Aa.
Beni niye kovalıyorsun kızım?
Gel buraya.
Arkadaşlar bence beni burada hayatta fark edemez diye düşünüyorum.
<chuckles> Tam role giriyor orada şeye giriyor.
Acaba yarabbim?
Duygu.
Duygu.
Efendim?
Duygu bizi bulamaz ki.
Allah belanı.
Olsan sen mi yaşıyorsun sadece?
A! Yok yok başkaları.
<chuckles> Ya şöyle bağırıyor.
Nerede bunlar?
Gitarist sen ne yaptın kendine öyle?
Ya otuz saniye kaldı. Gito neredesin? Çık oğlum lan.
Oha abi çok iyi yerdesin ha.
Değil mi?
Ya burada kesin burada ya. Şurada çakayım bakayım.
Bulamayacak. <chuckles>
Bulamaz, hayatta bulamaz.
Bir daha bir yorgun yapsan kendini böyle.
Bulamaz.
Ya neredesin?
Ah, dur. Al kardeşim.
Ha bak böyle.
O!
<chuckles> Çok efsane.
Gito!
Samet.
Gayet de
Samet bence böyle yapsam bile bulamaz.
<chuckles>
Bak dur.
Ya of ya.
Hareket ediyor hâlâ fark ediyor.
<laughs>
Nereye gittin ya?
Burası güzelmiş ya.
Ya çok fenasın.
Bulamadın.
Vallahi Duygu çok güzel yere saklandım. Bulman zordu. Ben bile bu haritada yeni, yeni fark ettim yani burayı arkadaşlar.
Bravo.
Evet, bir harita seçiyoruz. Bak ortadaki haritayı seçeceğim. Ne çıkarsa o benim bahtım olsun, tamam mı? Biolab. Biolab bizim oynadığımız mıydı lan daha demin? Samet o muydu?
Yok.
Evet.
Yok, hayır.
O o yok değil değil.
Değil.
O mu değil mi oğlum? Karar verin lan.
Değil.
Değil değil.
Değil, değil.
Işınlanmalıydı bizim gittiğimiz.
Ha, ışınlanmalı.
Bu laboratuvar haritası.
Bu laboratuvar.
Hadi bakayım. Şurada bir gizli bir geçit var diyorlar arkadaşlar.
<chuckles> Evet, o geçidi biliyoruz.
Ay yeter artık be.
<chuckles>
Ben...
Murder artık yeni harita yapsın.
Evet ya, doğru söylüyorsun.
Bence de.
Gerçekten yani hiç yeni harita yapmıyor.
Acaba kim oldu?
Arkadaşlar aramızdan biri katil.
Gene ben.
Yine mi sen? Oha artık yeter.
Yok yok. Artık yani dördüncü defa ben olmuştum. Yeter artık yani.
Ana burada adamlar var.
Oğuzhan'dan ses çıkmıyor.
Kanka ben şerifim bak.
Burada adamları dondurmuşlar.
Ne kadar
Vay.
Ben de katilim deyip çakıyor musun?
şerifsin ya.
<chuckles> Silahlı şeyi, bıçağı çıkarıyormuş sırada.
<chuckles> Ben şerifim, bıçakla şerif.
O, o Oğuz gerçekten şerif mi Samet yoksa şaka mı yaptı?
Şerif.
Samet üfle kanka.
Bilemiyorum.
Üfle bakayım.
<chuckles>
Oha ne içmişim be oğlum.
Heh. <chuckles> Kaç promil? Kaç
Alet bozuldu.
Samet aleti bozdun aleti.
Kaan yaklaşma, üfle, üftürürüm.
Ben, ben öpeyim abi, getir.
Gel üfle.
Ne çıktı?
Oğlum alet, alet bozuk diye çıkmadı abi.
Oha! <chuckles>
Ah!
Ya.
A!
Lan ya.
A, Kaan abiymiş.
Alet deliye döndü.
Ben s
<chuckles>
İnsan en yakınlarını en en iyi önce mi öldürür be?
A! Gittim.
Evet. <chuckles>
Hiç kimse silah alamıyor şu an. Allah, biri kaptı galiba.
<chuckles>
Lan alamadı. Niye alamadı bu gerizekalı?
Ah Samet aldı şimdi.
<gasps> Aman Allah'ım.
Nerede lan bu?
Koş koş.
Allah, bıçak atıyorum ama. Lan.
Nasıl öldüremedin ikisi birlikteydi?
Bıçak atmaya çalıştım, odaklandım.
<chuckles>
Samet sende mi?
Ney?
Silah.
Yok abi.
Ney diyor?
Silah
Samet.
Vay, Samet'te.
<chuckles> Bir oraya geçiyor, bir oraya geçiyor. Ne yaptı o?
O! Vallahi iyi oynuyor.
Aa!
<gasps> Oha!
<chuckles>
O
Samet var ya.
Ağzına.
Helal olsun. Helal olsun.
Bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi arkadaşlar.
Samet kurşuna falso verdirdi.
Ya bak, hero.
<chuckles>
Nasıl oldu öyle ya? Nasıl avlayabildin onu da anlayamadım ben.
Vallahi duvardan geçirdi. Para mı veriyorsun lan Roblox'a?
Eee, ayıpsın.
<laughs> Adam şey yaptı. Bir duvara sıktı. O duvardan sekti, bana geldi herhalde.
<chuckles> Ben stüdyoya gideceğim biraz YouTube çekimi alım. Alım. <chuckles> Alım.
Gel, gelin böyle.
Hmm. O zaman ben de ona gidiyorum. Hadi bakayım. Ama buraya da yedi kişi oy vermiş.
Biraz geç gittin, biraz geç gittin.
Buraya yedi kişi oy vermiş. Oğlum niye böyle bir şeyler yapıyorsunuz ya? Allah Allah.
Çok seviyoruz o haritayı abi. Dayanamıyoruz o haritayı. Gördükçe onu
<unintelligible>
Hangi haritaydı o?
seçiyoruz.
<chuckles> İşte, bilmediğimiz öyle efsane bir harita sevdiğimiz için.
Işınlanmalı. Bakayım. Bu haritayı mı seviyorsunuz? Bu harita normal harita.
Bu harita güzel ya.
Diğerleri
Bakayım neyse güzel mesela.
Arkadaşım.
Kaçma alanları yüksek.
Samet Bey ofise gelir misiniz Samet Bey?
Tabii, tabii.
Tabii tabii, buyurun buyurun.
Niye bizi ofiste topluyorsun ki sen?
Toplantıya.
Samet Bey, ee, bu ayki gelir gidere baktım da şirketi küçültmeye gitmemiz lazım.
<chuckles>
O zaman
Sizce sizce
O zaman
Samet işten atalım.
kimi işten sizce kimi işten atalım Samet Bey?
Efendim, bence kimseyi işten atmayalım. Şirketi büyütelim. Daha da büyütelim, batalım.
<laughs>
A!
Aa bak, aa bir işçi çıldırdı.
<chuckles>
O ne lan? <chuckles>
<chuckles> Bravo.
Vay. Bu, bunu şey komiserliğe yükseltmek istiyorum. Öyle bir ihtimalim var mı?
Bunu, bunu patron yapalım. Sen in aşağı.
Evet arkadaşlar, bu turu da bitirdik. Gelsenize buraya, harita seçeceğiz.
Bitti be.
Bak yine bu sefer bu haritayı seçiyorum. Bak buraya geldim. Buradaki harita olsun. Bakalım ne çıkacak.
Ne çıkacak bak.
A!
Aa, araştırma binası çıkıyor. Oo, en sevdiğim.
Tamam yeter. Altı tane yeter.
Işıklanma bina.
Hop ben çıkıyorum buradan yukarı. Hop hop. Allah. Çıkamadım, burada kaldım. Evet arkadaşlar, bu bizim son turumuz olacak ama çok eğlenceli turumuzdan da biri olacak diye düşünüyorum.
Gito.
Neredesin?
Bu videoya like gelmezse atarım kendimi.
At lan. Gelme dedim. Ne yapacaksın? At.
A!
Aha düştü galiba.
Öldüm.
Evet arkadaşlar, bu turumuzda da yine yeşil. Böyle innocent oldum. Masum bir insanım ya. Hayata masum olarak geliyoruz zaten.
Benim Beni bir şey yapar mısınız? Işıklar mısın?
Işık ışıklarım.
Işıklar içinde.
Emin misin bak?
Eee, he.
Hadi görüşürüz o zaman.
Ay!
Evet. Bu Buse
Nuri! Ay
Kardeş.
Duygu.
gıdıklama. Ay gıdıklamayın. I ı İçeride birisi var.
Lan ne oluyor içeride?
A! Ay gıdıklama. Oy.
Ne oluyor lan?
Ana! Ne oluyor lan?
Ana! Şirin şirine.
Boyuyorlarmış beni.
<laughs>
Lan dışarıda katil. Katili gördüm sanırsam.
Buna...
Kırmızı şapkası var.
Nerede?
Mavi mavi böyle bir şey kız.
Ana ne yapıyor bak bak.
Anam kız ne yapıyor lan? Al ben seni ışınlayayım böyle.
Bak şunun gibi şapkası var.
Tamam o olmasın direkt.
Mavi tişö-, mavi tişörtü var. Mavi tişört mü bir şey?
Böyle mi? Bana mı benziyor?
Yok. Daha koyu.
İçerideki nereye gitti?
Ana.
Sıra bizde kardeşim. Sıra bizde. Ya.
Işıkladım onu.
Aynı anda girmeyin.
Kardeş.
Aynı anda girmeyin bak ölüyorsunuz.
Alet soğuk alet bir üfleyin.
Boş ver girsinler ya. Aha
Katil.
Bak aa, girdiler.
girdiler.
Bak şimdi burada burada nanay olarak çıkacaklar.
Nanay oldunuz. <chuckles>
Deneyin sonucunu görüyoruz.
Bakıyoruz.
Bakalım ne olacaklar.
Evet.
Mutlu son.
<chuckles> Ne oldu böyle bunlar?
Titanic. Titanic.
Titanic, tita tita titik. Samet'i gönderin.
Artık yapamıyorum.
Birazdan o alet soğusun.
Bir saçına fön çekiyor gibi duruyor.
Git. Heh.
Aa Samet. Sen de bunlara
Benim gibi mavi olmak istiyorsanız bu makineden kullanınız.
Katil hanımefendi neredesiniz acaba?
Samet.
Oğlum
Samet?
Aa, dışarı attı.
Samet katil erkek olabilir mi?
Yok. Kanka kırmızı şapkası vardı.
Kanka kırm
Mavi tişört gibi.
Kanka erkek o. Aşağı geldi bak.
<laughs> beni gönderin.
Tamam o zaman erkek. Ben onu kız gibi zannettim.
Aa ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Geliyor. Anne geldi katil.
Kanka nerede nerede nerede?
Alt katta kanka.
Ha işte o. Erkek mi lan o?
Aa katil.
Katil katil.
Katil geldi.
Erkek mi lan o?
Lan o nasıl erkek? <chuckles> Erkek.
Ben bunu erkek demem diyorum.
Kırmızı şapkalı he.
Vay!
Kırmızı
Temizlediler.
Ay.
şapkalı başaramadın.
Ne iyi başa.
Ya bu erkek değil ya.
Tamam.
Bu erkek olamaz. Ben hala ondayım.
Evet.
Samet'e birisi açıklasın arkadaşlar videodan sonra.
Niye olamaz?
Geldik videonun sonuna arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Dans.
Baybay.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Oo, YouTube dansı. Oo, bak bak hareketlere bak. YouTube'cu. Oo, YouTube dansı. Haydi görüşürüz.
Baybay.